Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin dokuz yüz seksen lira. Kütahya, porselen on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz otuz lira. yedi parça, porland yeşil tencere takımı, iki bin sekiz yüz seksen üç lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Lüks, dört parça seramik banyo seti, beş yüz doksan lira. Şık, altın renkli dikdörtgen, servis tepsisi, iki yüz doksan lira. Altılı, şekerlik reçellik sunum kasesi, iki yüz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Mermer, desenli üç boy seramik, baharat takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Yarım, ay porselen yedili bambu, kapaklı baharat seti, yedi yüz on beş lira. altı adet, mika kapaklı kahvaltı seti, yüz doksan dokuz lira. altı adet, lüks mini ayaklı sunumluk, yüz seksen lira. altı kişilik, lüks porselen fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Metal, kapaklı çay kahve, şeker kavanoz seti, iki yüz doksan dokuz lira. Üçlü, paket kalın örgü ipliği tanesi, seksen bir lira. Oturma odası düzenleyici, köşe raf ünitesi, iki yüz doksan dokuz lira. dört parça, premium yapışmaz alüminyum tencere seti, dokuz yüz otuz altı lira. dört parça, dökme demir tava seti, bin iki yüz dört lira. Çift, kişilik üç parça yatak örtü seti, üç yüz yirmi iki lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. altı parça, seramik çiçek desenli kahve seti, üç yüz yetmiş lira. Şeffaf, tatlı kaseleri seti, yüz yetmiş beş lira. beş parça, bakır tencere seti, dokuz yüz yetmiş beş lira. Botanik, çiçek desenli nevresim takımı, iki yüz seksen sekiz lira. Bayan, yüksek bel pantolon, yüz on lira. İç ve dış mekan saksılı bitki saksı standı, iki yüz otuz dört lira. Duvar köşesi için dört katlı teleskopik banyo rafı, yüz otuz beş lira. Yüksek, bitki standı çiçek saksı rafı, yetmiş iki lira. Yüksek, bel dikişsiz tayt, seksen lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Seramik, çay ve kahve fincanları takımı, altı yüz doksan sekiz lira.
Porland, siyah kapaklı demlik, altı yüz otuz lira. Çift kişilik botanik çiçek desenli nevresim takımı, iki yüz elli dokuz lira. Beşi bir arada mutfak baharat düzenleyici, yüz altmış sekiz lira. Kapaklı, şık sekizgen sigara küllük, elli lira. Yumurta saklama kutusu, iki yüz altmış sekiz lira. dört adet seramik banyo aksesuar seti, beş yüz lira. Çok fonksiyonlu tezgah üstü depolama rafı, yüz seksen iki lira. Bayan, cep detaylı düz renk pantolon, iki yüz otuz yedi lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Modern, çiçek desenli esnek kanepe kılıfı, üç yüz seksen beş lira. Lüks, çift taraflı polar battaniye, sekiz yüz on yedi lira. Çiçek, şekilli duvara monte edilebilen duvar saati, üç yüz yetmiş sekiz lira. Büyük, kapasiteli koyu gri taşıma çantası tanesi, yüz otuz altı lira. Çift kişilik üç parça nevresim seti, dört yüz otuz altı lira. iki. Takım yüksek emici mercan, polar banyo havlu seti, yüz kırk lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. İç mekan ve dış mekan bahçe arabası bitki standı, üç yüz elli lira. bir adet paslanmaz çelik çok fonksiyonlu yağdanlık, yüz beş lira. Otomatik üst kol bandı dijital tansiyon makinesi, beş yüz yirmi dokuz lira. Standlı seramik çay seti, üç yüz on beş lira. Çekmeceli, dört raflı kitaplık depolama düzenleyici, yedi yüz lira. kırk iki inç altı tekerlekli ekstra büyük, hafif valiz seyahat çantası, altı yüz doksan dört lira. iki. Kapılı kilitlenebilir taşınabilir, çelik depolama dolabı, sekiz yüz doksan üç lira. Bayan, dar esnek bel pantolon, iki yüz altmış beş lira. Porland, yirmi dört parça yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Lale, baskılı yumuşak yorgan, iki yüz altmış sekiz lira. Porselen, on dokuz parça kahvaltı seti, beş yüz kırk dokuz lira. altı adet, Arna porselen yirmi santim boyutunda seramik yemek tabağı, iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Paşabahçe, altı adet kahvaltılık çerezlik soslu kase, yüz altmış lira. Taç granit üçlü sahan seti, üç yüz doksan dokuz lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim takımı seti, iki yüz altmış yedi lira. on sekiz parça lav yıldızlı bardak seti, iki yüz seksen dört lira.
Paşabahçe, altılı kare kase, iki yüz otuz beş lira. üç bölmeli, dörtlü yuvarlak saklama kabı, yüz otuz beş lira. on iki adet, kadife elastik saç bantları, yetmiş beş lira. dört adet, porselen çorba kase tanesi, yetmiş beş lira. Çok fonksiyonlu, plastik saklama kutusu, altmış iki lira. on altı parça, porselen yemek takımı, yedi yüz lira. Emsan altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz lira. Doğrama, ahşap standlı cam vakumlu, kapaklı baharat takımı, üç yüz elli lira. Tepsili, bölmede kullanışlı kahvaltılık seti, yüz yirmi üç lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. otuz iki santim, boyutunda döküm ahşap kulplu tava, üç yüz yetmiş lira. Dörtlü ayakkabı, düzenleyici pencereli çanta, iki yüz lira. Banyo, paspas seti halısı, iki yüz lira. Emsan mikser, mutfak şefi beş litre kapasiteli üç yıl garantili, üç bin üç yüz elli lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz lira. altı kişilik kahve fincan takımı ahşap tabaklı, iki yüz otuz lira. Yaprak sarma makinesi, yüz yirmi beş lira. Etiketli, on ikili dikdörtgen saklama kabı seti, yüz elli lira. Paslanmaz, çelik indüksiyon tabanlı sekiz parça tencere seti, bin iki yüz doksan dokuz lira. on altı parça porselen yemek takımı, dokuz yüz otuz lira. Pedallı çöp kovası, dört yüz altmış üç lira. dört parça pamuklu yatak takımı, beş yüz doksan lira. Paspas, kaymaz ev duş banyo paspasları, yüz on lira. üç parça kızartma, tava seti yirmi yirmi iki yirmi sekiz santim, boyutlarında, iki yüz seksen beş lira. altı adet, Kütahya porselen on üç santim boyutunda yıldızlı kase, üç yüz elli lira. Sinbo kahve ve baharat öğütücü, iki yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Gri çizgili elbise kılıfı, elli lira fiyatı. İkiz balık tavası, otuz iki santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. yedi parça granit tencere seti, yedi yüz elli lira fiyatı. Üçlü orta sehpa takımı, toplam yedi yüz doksan lira. Lava döküm tencere, yirmi dört santim boyutunda, altı yüz seksen lira. Modern makine dokuma halısı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, üç yüz seksen lira. Çay şeker ve kahve kavanozu, üçü bir arada toplam yüz yirmi lira. Altılı mermer desenli çerezlik seti, toplam yüz on beş lira. Lava saç kavurma tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, altı yüz lira fiyatı.
İkili bambu standlı yağdanlık ve sirkelik, toplam yetmiş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.